Şey gibi gözüküyorum, gariban.
Evet.
Allah'ın her günü <laughs> hastanede.
Allah beterinden saklasın, ne yapalım.
Anladım. <laughs> Suyumuz var. Sandalye var. Sandalye de benim değil, su benim.
Evet, bence şükretmelisin bir sandalye bulduğunu.
Gibi oturuşuna bak. Gıdısıyla gariban gibi şuna bak. Gözlüğünü de almamış. Kafasında güneş gözlüğü var.
Evet, gözlük ne yapsın çocuk, öbür gözlük olmayınca görmüyor.
Bu, bu da olmayınca görmüyor.
Bize çevir. Ailenin üyesi değil misin?
Değil miyim sence?
Niye o zaman dedin bana? Ne yapıyorsun tam olarak?
Seni çekiyor.
Neden? Anne ağzım gel. Çek. O kadar gariban ki.
O senden gariban duruyor garibim.
Oh. Gariban, asıl gariban benim ben. Vallahi ben.
Annem
Arkadaşım bir
diyor. Neden Einstein'a benziyor? Bu saç ne? Sabahtan beri bununla mı geziyorum ben?
Hı hı.
Kimse de söylemeden. Söyle saçın ne hali öyle ne demedi.
Yani pek saçını düşünmeye şeyimiz yoktu diyebiliriz.
Kolunu bir kere ısırsan bağırır mısın? Hastane ayağım ayak. <laughs> Hepimizin gözleri şiş. Geç yattım. Ben sabah köründe böyle olacağını düşünmüyordum.
Her gün bir aksiyon yaşıyoruz değil mi?
Evet. Hayatımın en heyecanlı geçen <laughs> dört yılıydı. Bacağıma ne olmuş ya? Tavuğa benziyorsun.
Biraz önce çene çalıyordun. Ne ara fark etmiş olabilirsin kamerayı açtığımı? Nasıl fark ettin? Allah'ını seversen sen bir kuşsun ya. Şuna kuş olduğunu söyler misin?
Sen hayatımda gördüğüm ilk defa kuş olmayan kuşsun. Annem peçeteliğini bize vermek istemediği için bize böyle bir şey aldı. Annem bizi sevmiyor. Öyle dediğini duydum yani.
Hı.
Alt tarafı şunun kenarına telefonumuzu şöyle e, yaslayıp video izliyoruz diye.
Hı.
Ekranda paşa var.
Evet.
Bunu aldı bize. Asla rahat değil. Sevmedim.
Son altı yıldır, son altı yıldır size diyorum ki kendinize bir telefonluk alın. Masaya koyup telefonunuzu koymanız için.
Hoş değil.
Ben de gidip onu aldım. Çünkü buraya telefonu koyuyorsunuz. Her sofrada peçete almak işkence gibi. Peçete için yemek yerken ihtiyacım olduğunda kullanabileyim diye.
Ee, kabul etmiyorum. Oradan da alabilirsin telefon.
Neyi kabul etmiyorsun? Peçetenin ihtiyaç duyduğumda kullanabilir bir şey olduğunu mu? <laughs>
<laughs> Peçeteliğe telefonu koymak çok rahat. İstediğim açıyla ayarlayabiliyorum. Bunu koyduğum gibi kalıyor böyle.
Tamam. O zaman kendinize göre bir şey aldı, alsaydınız benim aldığımı beğenmediniz.
Peçetelik var ya işte. Ya bırak kullanalım.
Peçeteliğe koymayın.
Peçetelik kullanmamızın sana ne zararı var?
Peçeteyi alamıyorum çünkü.
Ben veririm isteyince.
Ha. Neden sizden isteyeyim kendi elim dururken? Allah'a şükürler olsun.
Abim gibi yap. Kendi eli ve ayağı varken her şeyi benden istiyor. Öyle düşün birazcık.
Şaka gibi ya. Vallahi şaka gibisin. Ne var yani? Ne var? Ne var? Herkes seni özlüyor. Diyorlar ki paşa nerede?
Şşş, sadece.
Sense kamerayı görünce ayrı bir tribe bürünüyorsun.
Kaçıyor.
Arkadaşlar seni özlemişler. Bizim göbüşlü paşa nerede diyorlar.
Daha çok kilo oldu. <laughs> Uçamıyor artık. Uçunca da konacağı yeri hedefleyemiyor. O yüzden orada duruyor.
Evet. Süheyla kesinlikle haklı arkadaşlar bu arada.
Hedefleyemiyor.
Aşağıya uçuyor ama konamadan geri gidiyor. Çünkü hedefleyemiyor. Göbeği yüzünden. Herkes bir göbek sorunsalı yaşıyor bu ara. Yazda herkes kilo alıyor. Normalde kışın alırdın. Ne oldu size?
Size derken.
Nuri, sen, paşa.
Ben çok uzun zamandır aynı kiloda sabitim.
Hmm.
Vallahi. Nasıl başardım bilmiyorum. Normalde alırdım ama.
Hmm.
Aynı kiloda sabit. kırk saat sus sus, ben konuşunca ben doğru bir şey söylemeyince laf sok burada, yalanla beni. Sen iyice terbiyesiz oldun ha.
Paşa bir daha söyle. Hak etti değil mi oğlum? Bir daha söyle.
Kaç yaşında bu ya?
altı yaşına doğru gidiyor.
Oha, başlamış.
Arkadaşlar paşa bayağı büyüdü artık. Kasım'da altı yaşına girecek paşa. Hatta Kasım'da değil, Ekim'de.
Seni büyütmüş olmanın verdiği çile hiçbir şeyde yok. Bir de utanmadan dinliyorsun orada. Obez. Sanki bir her an kafama işeyecek gibi duruyor. <laughs> Yapabilir, güvenmiyorum paşa bu yani.
Bence de. Yaşıyor mu? Bugünkü kaçıncı bu?
İki mi üç mü? Şuraya oturdum oturalı yarım saattir. Ayağım acıyor.
Arkadaşlar biraz önce dizini vurdum masaya. Şimdi de serçe parmağını. Serçe parmak acısını herkes bilir. Çok acır.
Hı hı.
Paşa! Kemirme şu duvarı! Bakın arkadaşlar size yakından göstereceğim. Bakın bakın bakın. Görebiliyor musunuz? Duvarı resmen yedi. Taş maş kesmiyor. Kalamar kemiği yani şu bu. Hiçbiri kesmiyor bunu.
Ne anlatıyor ya? Parmağım acıyor. Ha.
Buz var. Şişmesin.
Alıştım. Her gün sekiz kere bir yerlerimi bir yerlere vurmaya alıştım.
Ben genetiğim bozuk sakarsın dediğim zaman bana niye kızıyorsun o zaman?
Ben mi aktardım?
Ben sakar mıyım?
Sizden geçti, ben ne yapayım?
Ben sakar mıyım?
Sağa solu morarıp of buraya ne oldu ya hiç hatırlamıyorum diye ben miyim?
Hayır, ben öyleyim ama öyle çok sakar biri değilim senin kadar. Ne?
Ne?
O ne diye arkadaşlar duymamış olabilirsin.
Hadi gel sen de balkona gel.
Hadi gel balkonda top oyna biraz. Gofret içeride.
Yok, küsesi tuttu onun. Normalde küsmez, şu an küsesi tuttu. Ki benim de bütün kı- kıyafetlerim yüzde doksan beş zaten siyah. Bu ne oğlum?
Giyme.
Çıplak mı gezeyim? <laughs> Giyme ne demek?
Siyah giyme yani.
Sıkı. Dediğimi duymadın biraz önce. Kıyafetlerimin yüzde doksan beş siyah.
Ben de onu dedim, siyah giyme dedim.
Siyah seviyorum.
Tamam da siyah seviyorsan siyahın da eziyetine katlanacaksın. Her türlü tüy, toz, her şey yapışır siyaha.
Gofreti at evden.
Gofret zaten şu an ortada yok.
Derdimiz kalmaz.
Nerede bilmiyorum. Gece de mamaya dokunmamış ilginç bir şekilde.
Belki mamaya inmiştir işte.
Bir baksana merdivene. Yemiş mi?
Ya gelir ya.
Normalde gece boyunca mama yer. Bu defa hiç mama yememiş. Arkadaşlar aha geldi. Evet ve ağzı burnu bakın şöyle göstereyim. Yalanıyor, mama yemiş.
Yedin mi?
<laughs> Tipini sevdi.
Bu evin çocuğu bunlar mı ben mi? Ben anlamıyorum yani.
Kızım yazık, gece boyunca hiçbir şey yememiş.
Gelecekte olur da evler ayrılırsa falan kediye git demeyecek. Bana git diyecek. <laughs> Ben anlamıyorum ve anlayamıyorum.
Kedi, kedi kesinlikle beni tercih eder.
Anne kedinin seni tercih etmesi önemli değil. Ben seni tercih etsem de sen şöyle yapacak. Yapacağın için git ne yapıyorsan yap kendin yaşa diyecek. Olay burada kedinin seçimi değil. Senin kimi seçtiğin.
Benim öyle bir tercih yapma gibi şeyim yok. İsteyen gelir benimle yaşar, <laughs> istemeyen de kendi hayatını yaşar. Ne diyebilirim ki? Kaç yaşına geldiniz? Az değil. Sen yirmi olacaksın. Abin yirmi beş yirmi altı olacak. Yani ne diyebilirim ki? Kendi hayatlarınızı kurabilirsiniz.
Benimle yaşa yavrum, ben sensiz yaşayamam.
Sen üniversiteye başla. Abin de kendi hayatını kurar.
Sen, ama şey sen üniversite başla. Benimle birlikte kal değil ya da ben seninle geleyim değil. Sen üniversite başla.
Arkadaşlar şu an şöyle, bilmiyorum. Ee, üniversite şeyini, yani şehir dışı mı tercih edecek, Ankara'da bir yer mi okuyacak bilemediğim için hiçbir şey diyemiyorum.
Yurt dışı tercih edeceğim ben onu.
Yani şehir dışı olup Yani bir yurtta falan da kalabilir. Bilmiyorum. Yani açıkçası şu an bir muamma içinde.
on gün falan var ama sınavın açıklanmasına da.
Tamam. Sonuçlar açıklanınca belli olacak. İnşallah Ankara içi bir yer olursa o zaman benimle yaşarsın, evet.
Yok. Ankara içi olursa seninle yaşamayacağım.
Kiminle yaşayacaksın?
Ankara dışı olursa gelmek istersen benimle yaşarsın. O kadar. Çok açık.
Ankara içi olursa kimle yaşayacaksın?
Tek başıma yaşayacağım anne, ne yapayım?
Ha, yaşarsın ki sen kiralardan haberin var mı?
Anne bu konumda sen devreye giriyorsun aşkım.
<laughs> Tabii annen, annen tabii çok zengin bir insan.
Yapacak bir şey yok.
Senin bütün her şeyini karşılar.
Sağ ol anne, çok iyisin.
Bu arada sen dün kira artışları e, belirli bir oran vardı, kaldırıldı, kat kat arttı, haberin var mı?
Tamam anne, ben sokakta kalırken üniversite okurum. Sağ ol.
Biraz gerçekçi düşünmek lazım. Kiralar çok pahalıydı, şimdi daha pahalı olacak. Gofret yedin mi çocuğun mamanı?
Sana camı açmayacağım. Camı açmamı ist- Anne ne yapıyorsun hayvanın peşine? Gel. Kedi beni sevmiyor zaten. Ne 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 istiyorsun ya ne? Ne ne yapabilirim? Üniversite okumak zorundayım. Çare mi var? Ya!
Manyak. Söyle. Kaldır beni. <laughs> Söyle. <laughs> Kaldır.
Senin tikin yoktu bir aralar.
<laughs> Kaldır beni.
Ben mi yap dedim?
Söyle. Bak tepik yemedin, yersin.
Yemedim mi?
Evet.
Tamam. Aynen. Aa tamam. Aa, ne yapıyorsun kadın? Ben yapmadım, kendin düştün. Şahitler var, gördüm ben dokunmadım bile. Yalan atma.
Sen dokunmadan mı düştün biraz önce?
Evet. Kolunu da kırdın he. Bir, bir daha. Şit, sen çok şiddet meyilli bir insan oldun. Senin psikoloğa ihtiyacın var. Böyle sorunlarını böyle çözemezsin. Hayat bundan ibaret değil. Öyle çözülüyor olsaydı ben çoktan çözmüştüm.
Konuştu psikologumuz. Acaba neden böyle?
Ey böyle.
Neden böyle oldu?
Ney neyle oldum?
Biraz önce dediğin gibi.
Hangi dediğim gibi. Ve bana laf yetiştiremezsin aşko. Hayatın kay uğraşma, benim çenem çok. Hadi bay. Bunun dibinden ağrıyor. Iy. Anne bunlar çürümüş. En azından çürümemiş. Çok kokuyor bunlar. Niye balkona koydun?
Mis gibi kayısı kokuyor işte, daha ne istiyorsun?
Mis koku anlayışımız çok farklı. Balkon ekşi bir şekilde kayısı kokuyor.
Balkon ekşi değil. Balkonda bildiğin kayısı aroması kokuyor şu an.
Kötü.
Kötü mü?
Herkesin sevdiği kokular farklıdır. Ve neden kaktüsümün yarısı bunun dibinde?
Çürüyor mu? Çürümüyor. Hava alması lazım biraz buranın. Kaktüsün dün gece kendi başına kırılmış.
Hadi! Kedin tepesine çıkmamış yani.
Evet. Gece boyunca balkon kapalı. Kedi nereden çıksın tepesine? Ee, ben de aldım oraya koydum.
Şu niye yamuk?
Kendi başına devlet olmaya karar verdi. Çok hızlı büyüdü ve kırıldı. Bir daha kaktüs büyütmeyeceğim. Kaktüsler çok zor. Özellikle bu dokunduğu zaman öyle ince dikenleri var ki.
Kedini ısırıyor ama.
Dokunmak ister misin kızım?
Hayır. Şunun anne kokuyor.
Arkadaşlar bakın kırıldı. Ben bunu ne yapabilirim ki? Yani yeniden dikmem lazım ama zaten buna bakamıyorum ki onu dikeyim.
Hayırdır? Ne oldu? Kapı o tarafa çık. Oradan gel.
Bu zaten böyle büyüyor.
Mutfak açık.
Yani saksısı falan nasıl değiştirebilirim tekrar bilmiyorum. Hepiniz ayrı şeysiniz, huylu.
Ne alakaydı şimdi? Alt tarafı dedim ki balkon kayısı kokuyor. Niye burada bu?
Kışın yiyelim diye yere dökülenleri topladım.
Yiyelim değil. Lütfen doğru cümle kuralım. Sen yiyorsun. Sen.
Kayısı.
Evet.
Komposto yaparken hiç öyle demiyorsunuz işte.
Kompostoya kuru kayısı mı atıyorsun anne?
Ben kayısı kompostonun içine her türlü meyveyi katıyorum evde.
Kuru olarak mı? Hayır o zaman ha.
Hayır, onu kur-, iyice kurutmayacağım.
No no no. Kuru olarak katmadığın hiçbir şey beni ilgilendirmiyor.
İyice kurutmayacağım onu. Suyunu çektirip buzluğa atacağım. Kompostoların içine katmak için.
Farkında mısın? Bahçedeki otlar yetmiyor gibi bir de evin içi de ot dolu. Neden?
Bence sen evde kalmaktan çok sıkıldın. Çünkü evdeki her şeye söylenmeye başladın. Kayısılar bitti, şimdi çiçeklere mi söyleniyorsun? Arkadaşlar yaz geldi. Haliyle tatile ihtiyacı var Süheyla'nın da, bizim de. Bu aralar bu son birkaç yıldır zor bir dönemden geçtik.
Yaz geldi. Yazın ortasındayız.
Zaten biliyorsunuz, açıklamayacağım. Son birka-, birkaç aydır da annem hastaydı, bizdeydi derken genel anlamda bunaldık, sıkıldık. Hep zor zamanlardan geçtik. Süheyla da sıkıldı artık, her şeyden şikayetçi bir hale büründü. Şimdi en sonda, en sonda şu çiçeğe söyleniyordu. Gerçi bu çiçeğe de söylenmek de haklı, hep dökülmeye başladı yerlere.
Aşkım o çiçeği değil, evdeki çiçeklere söyleniyorum.
Bak daha yeni süpürdüm.
Bahçedeki ağaçlar, otlar yetmiyor gibi evin her köşesinde... A- Ya evin ortasında ağaç var ya iki tane. Ne anlatıyorsun ya?
Yeni değil ki onlar, kaç yıldır sizinle.
Sorun bu zaten. Kaç yıldır benimle birlikte o ağacın orada büyümesi.
<laughs> Niye o zaman taktın ağacı ha?
Bir o kök saldı bu eve, bir de ben kök saldım. Sıkıldım. Anne dışarı çıkalım mı?
Bu sıcakta mı?
Evet.
Genelde bu sıcakta dışarı çıktığımız zaman aşağıya indiğimiz anda diyorsun ki biz hangi hakla hizmet dışarı çıktık? Şey, akla hizmet.
Tam indikten sonra söylerim onu. Hadi gidelim. Bu bir işaretti. Çıkın diyor millet. Hadi gidelim.